Arkadaşlar sıfır kilometre Fiat fiyatlarıyla birlikteyiz. Fiat bayine geldik. Sıfır fiyatları çekeceğiz şimdi. Fiyata ne diyorlar, şey yapıyorlar. Ee, kanalıma abone olursanız sevinirim. Böyle otomobil videoları gelecek. Özellikle piyasa, fiyatlar, şu bu gibi videolar gelecek. Şimdi fiyatın içine bir girelim bakalım. Egea beş yüz bilmem ne ne fiyatlarda. Bak şuradan başlayalım. Hepsi Egea zaten. Hep Egea var. Bu ne abi Egea? Bak diyor ki Egea bir dört Fire doksan beş beygir Easy dokuz yüz yetmiş dört bin dokuz yüz lira. Aa bak bunda yorgunluk asistanı, şerit takip asistanı, şerit işareti tanıma sistemi, manuel klima, park şeyi falan var diyor arkadaşlar şu arabaya. Tamam mı? Sıfır. Egea benim arabam ya. Yemin ederim benim arabam Egea. <coughs> En boş paket bu. Fire Easy bir dört gitmiyor diyorlar. Yağ yakma var diyorlar. Yağ yakma iki bin yirmi bir modelden sonra de gitti arkadaşlar. altı ileri manuel şanzıman var. Bakın rakiplerinde burada sert takır takır plastik kullanılırken bunlar da yumuşak plastik kullanılmış arkadaşlar. Ondan sonra ee, hız sabitleyicisi var. Bu fiyata bu araba gerçekten ucuz arabalar arasında alınabilecek, bu uygun fiyatlı arabalar arasında alınabilecek en iyisi diyebiliriz. City direksiyon modu var. Bagaj kapağı içeriden açılıyor. Ondan sonra böyle hani fena değil derler ya. Aynen öyle bir araba arkadaşlar. İçi rahat, geniş, arka diz mesafesi şey. Mesela şurada şöyle kol dayama var. Hatta kol dayamanın içinde şeyini de göstereyim. Şöyle derin de bir gözü var kol dayamasının. Şöyle elimi sokayım göstereyim. Sıfır araba işte dokuz yüz yetmiş dört bin liraya satılıyor arkadaşlar bu. Bagajına bakın, kamyon kasası gibi anasını satayım var ya, pat, her şeye at. Şimdi şuradaki Egea'ya bakalım. Bu nece abi? Şuna bir bakalım. Buna ne diyor? Bu da aynısı. Ha, rengi farklı sadece şu Egea ile onun. İkisi de bu füme renk, bu mavi renk. dokuz yüz yetmiş dört bin dokuz yüz lira diyor. Bayide. Gördünüz mü? Şuna bakalım.
Bu da Egea Cross. Bu da bir dört Fire doksan beş beygir. altı nokta dört G S R yüz otuz dokuz bin lira demiş. yüz otuz dokuz bin dokuz yüz lira demiş şuna da. Arkadaşlar. Tamam. Hmm, Egea Cross. Arkasına bir oturacağım. Şöyle arkadan da göstereyim de ben size Egea Cross'u. Hmm. Jantlar bu şekilde Egea Cross'ta. <coughs> Ah. Poşetleri duruyor daha. Oh. Diz mesafesi güzel. Kokpit görünümü şu şekilde arkadaşlar Egea Cross'ta. Mesela kapı tutacaklarında falan krom nikelaj var bunlarda. Şöyle göstereyim. Şu açılıyor mu? Yok, bunda açılmıyor mesela. Şuraya bir şarja da şeyi koysa, girişi koysa mesela bir çakmaklık girişi koysa iyi olurdu ama koymamış arkadaşlar adam. Koysa güzel olurdu yani Egea Cross'a. Bakın. Dört cam otomatiği var, bir de içine bakalım şuradan girip. Yani bu parayı alabileceğiniz var ya en güzel araba Egea. Yani hem fiyatı uygun hem öbürlerine nispeten daha kaliteli arkadaşlar. Yağ yakma iki bin yirmi bir modelden sonra yok. Şöyle bir multimedya ekranı var. Açılıyor mu? Açılmıyor. altı ileri vites var. Bunda da şurada U S B girişi var. İki tane U S B girişi koymuş şu şekilde. Bir de on iki volt giriş koymuş. Bunda şöyle yarı oto, yarı dijital gibi diyorlar ya, ondan var arkadaşlar. Sadece derecesini gösteriyor. Ön göz dediğim gibi yumuşak. Ondan sonra Egea Cross da bu şekilde. Egea Cross biraz daha yüksek öbürüne göre. Birkaç milim daha yüksek. Egea'nın aynaları çok güzel arkadaşlar. Kocaman aynası var Egea'nın. Tamam. Aynaları harika. Egea'da. Hmm. Şimdi yandaki Egea'ya bakalım. Bak bu güzel. Jantlar kahverengi. Ne diyor? Egea Sedan S Limited paket arkadaşlar. Bu bir dört Fire doksan beş beygir bir milyon yüz elli dört bin lira. Koltuk ısıtma, kısmi deri, eller serbest, bagaj kapağı, ıvır zıvır, yağmur sensörü, karanlık sensörü, kör nokta uyarısı falan demiş.
Kaç motor bu?
bir dört.
Gitmiyor diyor.
Evet, gitmiyor çok fazla. Gitmiyor diyorlar. Bak burada Limited'in şeyi var. Logosu var. Hmm. Limited'de mesela görünüş daha farklı arkadaşlar şeyde. Gördünüz mü? Bakalım bunda arkaya falan bir şey koymuş mesela. Krom çıta var şurada.
Bagaj bu şekilde. Hmm. Bir de şunun içine bakalım. Bak kapılarda şey var. Siyah. Aa, koltuk çift renk. Bak yarı deri yarı süet ya. Şurası deri. Ondan sonra ısıtmalı koltuk. Şu koltuk düğmesi ısıtması. Bu limited paket. Dolu paket yani. Bunda ne var? Koltuk ısıtma. U S B girişi yine yarı dijital. Ha, bunda start stop özelliği var tabi. Sonra içi falan. Şöyle iç kapı içlerine de şey yapmış bunu. Hmm, kelajı var. Debriyaj pedalına basın diyor. Bastık. Gitti. <laughs> Bunda start stop var arkadaşlar. Şöyle gösterdiğim gibi, gördüğünüz gibi. Hmm, fena değil. Bak şu kol dayamada falan o şeyi kullanmış yine. Bu ne abi? Ha, ses ayarı. Sesi buradan ayarlıyorsun arabanın. Müzik sesini falan. Kablosuz şarj var bunda. Güzel. Kablosuz şarj var. Bak kol dayama. Şunun içine bakmak istiyorum ben. Şöyle açayım. Hmm, ışık koysa güzel olurmuş da ışık koymuyor Fiat ya. Bakın bunun koltukları falan bu şekilde arkadaşlar. Gördünüz mü? Arka kol dayamasını falan gördünüz mü? Bunun koltukları da bu şekilde işte. Şu yanda bir Cross var, ona bakalım. Egea Cross mesela şuna. bir milyon iki yüz dört bin liraymış bu araba, gitmiş mi? Yok. Ters çevirmişler. Traksiyon artı bir milyon iki yüz dört bin lira. İçinde adamlar var, inceleyeceğim şimdi. Bunlar çıkana kadar. Şu Fiat beş yüz. Şuna bakalım. Ne biçim ya bu araba? Fiat altı yüz. Fiat altı yüz. S bir L A Prime V bir milyon dört yüz on beş bin lira demiş. Jantlarına falan bakın. Şöyle görünüşü, jantları, mantları. Bakın. Çok değişik bir tasarımı var değil mi? Özellikle far tasarımı çok değişik olmuş. Gördünüz mü? Hmm. Bakın bunun içi biraz daha teknolojik öbürlerine göre. Arkadaşlar. Şöyle mesela açılıyor bakın. Ha, bak hayalet gösterge böyle dönüyor. <laughs> Ee, güzel.
Bak koltuklarda altı yüz yazıyor. Şöyle mavi şeyleri var. Dikiş iplikleri, dikişler var. Fiyat, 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 fiyatı. Bak. Bu şekilde göstereyim. Fiyat yazıyor her yerinde. Gördünüz mü? Bu şekilde gösterince elektrikli el freni var bunda da yine. Şurada ne yazıyor? Panina. He. Şöyle. Bakın. Şunu kaldırınca şu şekilde şu halıyı, halı fleksi. U S B girişi, şarj girişi falan var. Hmm. Şunlar çıkmayacaklar. Arabanın içine çadır kurdular. O yüzden şeyi inceleyemiyoruz. Şu Cross'u inceleyemiyoruz. Adamlar içine oturdu, sohbet ediyor. Ülke yıkıp ülke kaldırıyorlar herhalde. Şunun arkasına bir bakayım ben. Hmm. Oo. Arka fena değil. Arka diz mesafesi şöyle göstereyim de. Bak bunda burada şarj girişi var. Tavan yüksekliği, bakın kokpitini göstereyim ya ben size, öyle şey yapın. Hmm. Tamam. Bunun fiyatı da neymiş? bir milyon dört yüz on beş bin lira. Şu Egea Cross'un fiyatı da bir milyon iki yüz dört bin lira. Egea Cross bir dört Fire yazıyor. Ters çevirmişler kağıdı ya. Okuyamıyorum. bir milyon iki yüz dördü görüyorum da. Şunda. Evet. Fiyat da bu şekilde arkadaşlar. Başka fiyat kalmadı. Bitti hepsi. Şurada boş altı yüz var sanki. Bunda da fiyat listesi yok herhalde. Ha beş yüz var şurada. İkinci el mi bu? Evet, ikinci el. O yüzden bakmayacağım. Fiyatı yok bunun da. Ha.